Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çiriş otundan hazırladığım güzel bir çorba tarifini paylaşacağım. Daha önce pişirenler zaten bilirler nasıl olduğunu, lezzetini. Hiç denemediyseniz artık bu videoyla, bu tarifle bir defa da olsun deneyebilirsiniz. Yavaş yavaş mevsimi geçiyor. Çiriş otunun sizlere nefis, çok da vitaminli olan bu çorba tarifini garantili bir tariftir. Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bir tane yumurtayı tencereye aldım. Üzerine bir yemek kaşığı bulgur ilave ettim. 2 yemek kaşığı tepeleme un ekledim. 4 yemek kaşığı tepeleme yoğurt ekledim. Sonra un, yumurta, yoğurt, bulgur tamamen birbirine karışıncaya dek çırpıyorum. Özellikle unun iyice karışması gerekiyor topaklanmaması için. Toplamda 7 su bardağı su kullanacağım çorbayı hazırlarken. Terbiyeyi sonradan hazırlamadım. Terbiye içerisinde pişireceğim çiriş otunu. Terbiyeyi hazırladım. Kenara alıyorum. Çiriş otunu doğrayacağım. Yaklaşık 400 gram çiriş otu kullandım. Temizlemiş olduğum, yıkadığım çiriş otunu çok ince olmayacak şekilde doğruyorum. Çiriş otu her pazarda bulunan, büyük marketlerde genelde olan bir ot. Daha önce hiç görmediyseniz muhakkak pazarda dikkat ederseniz karşılaşırsınız. Hafif kokulu bir ot fakat pişince kokusu olmuyor. Doğradığım çiriş otunu terbiyenin içerisine ekledim. Ocağa alacağım tencereyi, karıştırarak kaynatacağım. Terbiyeyi karıştırıyorum kesilmemesi için. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Çiriş otu çok sağlıklı bir ot. İçerisindeki yoğurt, bulgurla daha da nefis bir lezzet oluyor. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekledim. Kaya tuzu organik, Sivas'tan gelen bir tuz. Çok güzel yine lezzet veriyor çorbaya. Çorbayı hazırladım. Sıra geldi yağını hazırlamaya. Bir tane orta boy kuru soğanı doğruyorum.
Kuru soğanı doğradım. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağı, sonra doğradığım kuru soğan, bir tatlı kaşığı da tereyağı. Soğanı kavuruyorum. Soğan kavrulurken içerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Yağ hazır. Soğan kavruldu. Çorbanın üzerine döküyorum. Biraz çok hafif ayırdım. Kaseye son olarak ekleyeceğim. Hazırladığım çorbayı kase içerisine alıyorum. Üzerine ayırmış olduğum yağı ekliyorum süslemek için ve en sevdiğim bu güzel çorba tarifini damakları şenlendirecek bu nefis lezzeti sizlere sundum. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.